Arkadaşlar merhaba. Bu hafta bir ilk yapıyoruz. Çekimimizi ilk defa dışarıya aldık ve Denizli'de dışarıda deyince, mekan deyince ilk akla gelen isimlerden Şükrü abimizin mekanındayız. Bu hafta Garson Şükrü'deyiz ve misafirimiz ağır. Misafirimiz Şükrü abi. Şükrü abi hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz. Merhabalar.
Öncelikle beni kırmayıp programıma konuk olduğun için çok çok teşekkür ederim.
Ben
Ben de işin gerçeği seyirciler kadar seni merak ediyorum. Hikayeni de çok merak ediyorum.
teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Öncelikle ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Biz her hafta kameraların karşısına geçiyoruz abi bir bahaneyle. Ama sen çok kameraların önüne çıkmıyorsun. Onu da biliyorum.
Evet.
Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve insanlara seni biraz tanıtmak istiyorum. Kimdir Garson Şükrü? Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii. Garson Şükrü 9'a 9 1969 doğumluyum ben. 1980'de hizmet sektörüne başladım. Yani
44. yıl mı diyoruz abi?
ya.
<laughs> Evet. 44 kere maşallah deyip masamıza vuralım.
Amin. Şimdi 1980'de ben Denizli'ye geldim. Aslen Acıpayamlıyım. Babam Tavaslı, annem Acıpayamlı. Acıpayam'da doğdum. Acıpayam'da ilkokulu okudum. 1980'de de Denizli'ye geldim. Gökçen Restoran'da işi başladım. Rahmetli Kürt Zeynel'in orada. Tabii bu 3 sene falan Zeynel Usta'da çalıştım. Rahmetli Mantar Restoran, Nazım abi. Onların yanına geçtim. Eski yolda. Onların yeri. Daha sonra yukarı taşındılar. Orada çalıştım. Orada çalışırken 17-18 yaşındayım. Dedim ki ya kendi işimi yapayım. Eski garajın arkasında bir büfe koydum. Seyyar köfteciliği başladım. 18 yaşındayım.
Abi çok erken başlamışsın ya girişimciliğe. 17 yaş nedir ya? Şimdi 17 yaşındaki çocuklara bakıyorum abi, ben de hani evini mahallesini bilmiyor ya.
Ya şöyle bu tabii o yaşlarda bile ben işte hep kendi işim olsun, kendi işimi yapayım böyle bir şey vardı. Başarılı da oldum. Yani iyi işler çıkardım, çevre edindim. Ama nedense gençliğim verdiği şey, bir arkadaşım dedi ki ya Kıbrıs'a gidelim. Onlar da bu işi yapalım.
Yaş kaç abi?
19 falan.
Kanız'da.
Biz o köfteci tezgahını devrettik. İyi de bir hava parasını devrettim. <laughs> Kıbrıs'a gittik.
Yolumuza baktık.
Ama biz Denizli'den hiç dışarı çıkmamış gençleriz. Oraya gittik. Çok başarılı olamadık. Geri geldik. Paralar da harcadık geldik. Ne yapalım? Tekrar bildiğimiz sektöre Şimdiki Önder Nur Petrol'ün olduğu yerde Kazım Kocabıyık'ın meyhanesi vardı. Orada tekrar işe başladım. Askere gidene kadar orada çalıştım. Askerden geldim. Tekrar yine Önder Nur Petrol'ün olduğu yerde Uğur Virhanesi vardı. Uğur Meyhanesi. Bir sene falan orada çalıştım. Daha sonra Teras Restoran'a geçtim. Faik Kuyumcu'nun oraya. Bir müddet orada çalıştım. Orada çalışırken çalıştığımız usta arkadaşlar şunu derdim. Ya biz kendimiz bir dükkan açalım. Nasıl açacağız? Ya açalım. Nasip oldu. İstiklal Caddesi'nde, Sulu Köprü'de Özstar'da bir meyan açtık.
Evet.
Yani şimdiki Özstar, Halil Usta'yla ortaktık.
Evet,
İsim bizim ikimizin de.
Denizlilerin çoğu Özstar'ı bilir bu arada.
2 sene falan beraber çalıştık. Ben ortaklıktan ayrıldım. 3 sene falan sektöre bir ara verdim. 3-4 sene bir sektöre ara verdim. Tekrar sektöre geri başladım. Rahmetli Tepe Restoranı Yaşar abinin yanında. Yaşar Ekici. Onun yanında çalıştım bir müddet. Daha sonra Baron'da çalıştım. Yani Çamlı'nın girişindeki, şimdiki hemen soldaki yer. Orayı da Kazım abi işletiyordu. Biz orada Baron'da çalışırken hep bu şimdiki bulunduğum yerde, yani Garson Şükrü'nün olduğu yerde burada bir kulübe vardı. Rahmetli Erbil abi de bir abimiz çalıştırıyordu. Hep gelir giderdim ben. Bu kulübeyi bana ver abi, bana ver abi, daha eskilerde. Ben Baron'da çalışırken haber göndermiş. Şükrü gelsin buraya vereceğim onu diye. Şeker hastası olmuş.
Beklenen gün geldi çattı.
Beklenen gün geldi.
<laughs> Şükrü pusuda.
Geldik.
<laughs>
O kulübeyi devraldım. İçini tadilat yaptım. İşte 6 masa. İçeride bir ızgara.
Bugünkü burada değil mi abi kulübe?
Tabii tabii. Şu mevcut dükkanın olduğu yerde.
Yani
Biz başladık çalışma. İşte sabahtan eşimle ikimiz. Ben pazardan geldim. Eşim önceden geliyordu. Temizliği yapıyordu. İşte akşama kadar mezeler yapıyorduk. Akşam da hem pişiriyorduk hem servis ediyorduk. 6 ay bir sene böyle çalıştık. İkinci senede artık işlerin şekli değişti. Bir usta bir arkadaşımı çağırdım. İşte şefimiz Nuri Bey'i çağırdım. Beraber çalışmaya başladık biz ama şunu da bir şeyi atlamayalım. Buraya açtığımızda biz kulübeyi açtık, dedik ki biz hiç kimsenin yapmadığını yapalım.
İşte salata yapmayalım, yeşillik tabağı koyalım. İşte biber tatarı koyalım, yaprak ciğer koyalım, kurban kavurma koyalım. Bu kimsenin menüsünde yoktu.
Evet.
Böyle başladık. Çok da başarılı olduk. Şimdi bizim şeylerde, yemeklerin hep hikayesi vardır. Yani biber tatarı deyip geçmeyin. Yani sadece yoğurt ve biber olayı değil. Biz bunu koyduğumuzu kimse bilmiyordu. Sadece Acıpayam'ın köylüleri, Tavas'ın köylüleri bilir. Biz bunu menü koyduk, insanlar sevdi. Ama
Sizin evde yapılan bir şey herhalde değil mi abi?
tabii, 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 tabii.
Bu oradan bu buraya geliyor, soframıza giriyor oradan mekanlara.
Biz menüyü koyduk, insanlar bunu zaten çevre ilçelerden olanlar bilir. Çok da keyifli oldu. Şimdi Türkiye'nin neresini gidersen git, en iyi restoranlar dahi bizim biber tatarını görürsünüz.
Evet. Benden naçizane biraz mutfak merakı var Şükrü abi. Hani girerim ben mutfağa öyle ufak tefek bir şeyler yapmaya.
Evet.
Birçok da böyle hani YouTube'da yemek yapan ne diyorum YouTuber'ları takip ederim. Gerçekten mesela bir yemek işte Suat Durmuşlar falan özellikle buradan alıyor, götürüyor, istiyor sizden ve isminizi anıyor <laughs> yaparken.
Evet. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Şimdi işte herkes köfte yapar. Ama dediğim gibi benim yemeklerimin hepsinin bir hikayesi var. İşte ben 1985'te biraz önce de anlattım ya, seyyar köftecilik yapıyordum. O köftemi ben toparladım, buraya getirdim. Yani benim yaptığım köfte, herkes köfte yapar ama gerçekten bir hikayesi vardır yani. Şükürler olsun. İşte her sene Ramazanlarda tadilat yapardık. İşte bizim 5 masa, 10 masa oldu, 15 masa oldu, 20 oldu. Bugünlere geldik. Çok şükür. Sağlıklı, sıhhatli.
Peki abi 17 yaşından beri hani bir şekilde kendi işinin patronu olmuşsun. Yani bir girişimcilik sende bariz belli 17 yaşında. Bazı işlerin olmuş, işte Özstar'ı olmuş, işte ondan sonra Kıbrıs'a gidilmiş, gelinilmiş. Bunlar bir şekilde olmamış. Sorun burada sana şu. Bunlar niye olmadı? Garson Şükrü niye bugün Garson Şükrü oldu?
Ya şöyle, ben onu hep düşünürüm. Ben hiçbir açtığım yerde misafir, müşteri sıkıntısı çekmedim. Ama o zaman herhalde yaşın verdiği şey biraz idarede sıkıntı yaşadım diye düşünüyorum. O da yaşla ilgili değil. Mesela buraya açtık, artık çoluk çocuk sahibi adamız, işi dört elle sarıldık. Her gün sabahleyin 8.30'da pazara giderim ben. Haftanın 7 günü pazara giderim.
Hala böyle mi abi?
Şimdi taşlar yerine oturdu. Artık bütün pazarcılar bizim dostumuz, arkadaşımız. Yani herkes ne getireceğini, neyi nereden biliyor.
Biliyor. <laughs> Senin kriterleri biliyor.
O sıkıntı. Evet.
Birazdan onlara da değineceğiz arkadaşlar. Şükrü Bey'in sert kriterleri var burada.
O şeyler oturdu yerine. Şimdi ben her zaman şunu savunurum. Doğru malzeme. Doğru malzeme.
Doğru yemeği çıkarır. Yani malzeme, malzeme, malzeme. Şöyle bir şey var. Sağ olsun ustalarım, şeflerim. Ama içerideki adam çok iyi bir usta olmayabilir. Sadece söyleneni dinliyorsa ben o adamı en iyi yemekleri yaptırabilirim. Yani doğru malzeme. İçerideki adam da dinliyorsa bizi. Çok iyi bir şef olmasına gerek yok. Yani en iyi yemeği yaptırabilirim ona.
Şükrü abi, burada sana çok katılıyorum. Hani buradan şimdi kendi sektörümüze de biraz hani örneklem yapmak isterim. Ya biz de bunu hep iş görüşmelerinde sürekli arkadaşlara söylediğimiz bir şeydir aslında. Ben hala söylüyorum yani. İyi bir gayrimenkul danışmanı olmak için çok süper satıcı, işte ağzı şöyle laf yapan böyle yapan değil. Eğitim almaya açsanız, eğitimde öğrendiğinizi uygulayabilecek bir yetenekteyseniz, şu hani böyle işte ayağında 40 yalan söyleyen, işte yok ağzı çok laf yapan, bu işler bitti artık abi.
Yok, kesinlikle.
Yani artık insanlar satıcı aramıyor. Çözüm ortağı arıyor.
Kesinlikle çözüm ortağı.
Yani iş buraya evriliyor. Aynı hani senin usta örneğin de burada çok doğru. İşte harikalar hani benden olur mu diyor adam. Ya senin işi yapmaya hevesin varsa, isteğin varsa, sen bu işi öğrenmek istiyorsan gerçekten bir şekilde aynen öyle bu işi yapıyorsun.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Usta örneğin de çok doğru gerçekten, yani harikalar yaratmasına, işte müthiş bir el lezzeti olmasına gerek yok. Dinliyor, anlıyor ve uyguluyorsa
Ve doğru malzeme uyguluyorsa hiçbir sıkıntı yok.
süper abi. Şimdi merak ettiğim bir şey daha var. Daha doğrusu oradan da gelmek istediğim yerler var.
Buyurun.
Şükrü abinin bir günü nasıl geçiyor bu restoranda?
Yani şöyle, benim günüm belli. Benim dünyam, her şeyim Garson Şükrü Restoran. Ben sabahleyin personelden önce gelirim, dükkanı açarım.
Kaç gibi geliyorsun abi?
11 gibi. 11 gibi buradayım. Eğer çarşıda afaki bir işim yoksa veya pazarı kendim gitmem gerekmiyorsa 11'de gelir açarım.
Maşallah.
12 gibi personel gelir. İşte sabahtan temizlikçilerimiz var. Onlar gelir dükkanı temizler. Biz 12'de servis hazır oluruz. Misafirimiz gelirse servis yaparız. Gelmezse otururuz, çay kahve içeriz. Misafiri bekleriz. 3'e kadar burada olurum. 2 saat 5'e kadar eve giderim, dinlenirim. 5'ten sonra yine buradayım.
Çok iyi abi ya. Burada hani şu özelliğini de görüyoruz aslında. Ekibine benim de gözlemim odur ki yani çoğu Denizli'nin gözlemi bence aynı yöndedir. Çünkü ben mesela buraya sık sık da gelirim yemek yemeye. Seni görmediğim bir gün yok benim burada yemek yerken.
Ya,
Görmediğim derken şöyle de değil abi. Ben seni ne kasanın arkasında ne de ofisinde görüyorum. Yani sen her zaman bu bahçenin içinde, konuklarının arasında.
biz Bizim için tek şeyimiz şu. Yani buraya gelen misafirlerimiz iyi bakılsın, iyi servis edilsin, iyi yemek yesin. Biz dünyanın en mutlu insanıyız.
Detaycı mısın peki abi?
Ya detaycıyım derse detaycıyımdır. Şöyle, eğer bu bardak buraya konması gerekiyorsa buraya konmalıdır.
Evet.
Yani buraya şöyle konmamalıdır.
Peki abi sen de zaten detaycıyım değilsen <laughs> ne diyorsun abi diyecektim. Benim gördüğüm en detaycı insanlardan birisin gerçekten. Şimdi biz dün oğlunuzla da bol bol sohbet ettik burada. Hani o sizin detaycılığınızı daha detaylı anlattı bana. Benim sende gördüğüm gerçekten ciddi bir detaycılık var ama sende gördüğüm en bariz özelliklerden bir tanesi de öncü olmak, farklılık yaratmak. Bu konu hakkında neler diyeceksin? Yani biraz önce bahsettik aslında. Çoğu Denizli mekanlarında yediğimiz işte mezelerin, yemeklerin aslında çıkış kaynağı burası.
Evet.
Mesela bir kurban kavurmanın bile
Ya o da onun da bir hikayesi var mesela. O kurban kavurma şimdi eskiden köylerde işte buzdolabı yok. Veya olsa da sınırlı. Bizim o taraflarda genelde keçi daha çok yerler. Yani Acıpayam yöresi, Tavas yöresi, işte Antalya yöresi de öyle. Burdur yöresi. Şimdi keçi kesilir. O gün yenen yenir. Yenmeyen kavrulur. Önce kuyruk yağı atılır, eritilir. Ondan sonra et atılır içine. Kavrulur. Kavrulur kadar yani et pişmek üzereye de içine limon atılır. O kuyruk yağın ağırlığını alsın diye. Bunu kim yapardı? İşte anam yapardı. Anneannem yapardı. İşte komşularımız yapardı. Şimdi biz buraya açtığımızda da bunu menüyü koyduk biz. İşte ilk önce böyle tanıdık misafirlere veriyoruz. Aa Şükrü bu ne? Herkes memnun, mutlu. Ondan sonra patladı gitti. Şimdi dışarıdan gelen misafirlerimiz bilhassa sipariş bile alamıyoruz. Yiyeceği şeyi zaten listesini yapmış da gelmiş. İşte kurban kavurma, yaprak ciğer, biber tatarı, yeşillik tabağı, 3-5 tane meze. Yani biz abi hoş geldin, işte sizi ne getirelim, ne ikram edelim. Adam söylüyor şunu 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 getir diyor.
ya benim çevremde arkadaşlar var ya, adama soruyorsun ciğer yer misin diyor. Sadece garson Şükrü de yerim diyor ya. O ciğerin hikayesi ne abi?
Ya ciğer de aynı abi. Şimdi yaprak ciğer. Program başında dedik ya biz işte Diğer restoranların yaptığını yapmayalım, farklı olalım. Şimdi yaprak ciğer, keçi tereyağı, sızma zeytinyağı karışık kullanılır. Biz kullanırız yani. Her gün taze kuzu ciğeri. Yani 2 günlük ciğeri koyamazsın, ciğer kanını toplar. Her gün taze olacak. Yani kesilecek, mezbahada kesilecek, kasap arkadaşlar getirecek buraya pırıl pırıl doğranacak. Ve onun 4 çeşit falan baharat karışımı var bir de. Bununla servis edilir.
Ya dün dedin ya mesela önceden ciğeri biz ücretsiz alırdık hani.
Tabii şimdi o da var. Şimdi biz önceden sakatat olan bütün şeyleri kasaplar bize personel yemeğe yapın diye verirdi. Yani personel bile yemek istemezdi onu. Yeri gelirdi. O kadar bol verirlerdi ki. Şimdi bugün geldiğimiz güne bak, 650 lira ciğerin kilosu.
Vay be. Peki Şükrü abi hani 44 yıllık bir serüven. Sence hani bu 44 yıla baktığında ya Ramazan benim hayatımın dönüm noktası dediğin, yani şurası kırılma anımdı dediğim bir
2006.
2006'da ne oldu abi?
Ya kırılma noktası yani şu 2006'da ben geldim, Allah rahmet eylesin Erbil abiye. Buradaki kulübeyi bana verdiği zaman işte benim hayatımın kırılma noktası burası. Yani çok mutlu oldum. Gece gündüz çalıştım. Hala da çalışıyorum. Ama şu 2006 ile 2015'e kadar inanılmaz şekilde çalıştım. Ama hep mutlu olarak çalıştım. Hiç yani bir günde işte şöyle olsaydı böyle olsaydı demedim.
Tabii.
Yani sabah 8.30'da kalkıyorum, pazara gidiyorum. Gece 3'te eve gidiyorum. Hiçbir günde ya bugün olmasaydı demedim. Hep böyle daha böyle hevesli, daha mutlu.
Yok abi zaten hani insanlar burada geldiğinde seni gerçekten burada işte halkla iç içe, misafirinle daha doğrusu iç içe, işte son masa kalkana kadar hep onlarla birliktesin.
Mutlaka.
Hani ben şunun da yani hasbelkader 15 sene geçti benim emlak sektöründe. Yani mutlu olmadan yapılabilecek bir şey değil. Hani bir hafta iki hafta hani iyi bir işletmeciyim, iyi bir müdürüm. Hani bu enerji bu şekilde ilgi alaka devam eder ama bir yerde mutlaka biter. Çünkü sevmiyorsan artık bir noktada ayaklar geri geri gider, bir şeyler olur falan.
Yok, mutlu olma şansın yok.
Aynen ama hani sen mutlaka ki bu işe aşıksın ki bu işi 44 yıldır insanlarla iç içesin yani.
Ben şöyle Allah bir daha ömür verme şansı olsa bir 44 yıl daha yapmak isterim.
Maşallah. Neden Garson Şükrü ismi abi? Neden başka bir şey hani?
Ya şu, tabii ki çok güzel bir şey dedin. Şimdi biz hep diyoruz ya, geldik buraya, rahmetli abimizden devraldık kulübeyi. İşte düşündük.
İşte şuna mı koysak, buna mı koysak adına. Ama şöyle bir şey vardı. Eğer ki ben buraya Ahmet Mehmet restoran yapsaydım ben misafir sıkıntısı çekerdim. Şimdi Şükrü Serinkan desen çoğu insan beni tanımaz. Ama Garson Şükrü dediğim o zaman da öyleydi. Ve bu kadar misafirlerin bana değer verdiğini ben buraya açtığım zaman anladım. Hiç misafir sıkıntısı çekmedim. Burası böyle değildi. Yoldan aşağıda bir tane baraka, bir kulübeydi. Ama çalıştığım yere giden misafir Şükrü nerede? İşte abi Şükrü dükkanı açtı. Bir şekilde buldular geldiler. Tabelaya da onun için Garson Şükrü yazdım.
Çok iyi ama ya.
İyi ki de Garson Şükrü yazmışım. Yoksa bir yıl, 2 yıl, 6 ay misafir beklerdik. Ama biz hiç misafir sıkıntısı çekmedik.
Ama maşallah abi hani Denizli'nin de bir markası oldun.
Şükürler olsun. Şimdi burada tabii ki en büyük pay benim ama gelen misafirlerimizin de çok payı var. Bizi değer verdiler, desteklediler. Tamam, biz çalıştık. Tabii ki çalışacağız. Gelen misafirimizi iyi bakacağız. O zaten görevimiz. Bunun yanında tabii şey de var. İnsan ilişkileri de var bence. Ben kim gelirse gelsin kapıdan girdiği zaman eğer ki yetişebiliyorsam hoş geldin demek isterim hep. Çıkarken de iyi akşamlar demek isterim. Zaten masada dolanırım. Bir eksiğiniz var mı?
Aynen.
Varsa getirmeye çalışırım, getiririm.
O da çok önemli abi işte.
Ya bize göre önemli ama şimdi bizim sektörde değişiyor artık. Meslekten adamlar değil de yatırımcılar giriyor işe.
Yatırımcılar.
Tabii bu da olayı farklı yerlere taşıyor. Şimdi yatırımcı dediğin zaman adam iş adamı bu sektöre giriyor. Bir Garson Şükrü gibi masaların arasında dolaşmaz. Bir Garson Şükrü gibi müşteriye hoş geldin demez.
Mümkün mü abi ya?
Çünkü yatırımcı adam.
Tabii sahibinin o olduğunu bile belki bilinmesini bile istemiyor çoğu.
Ama yani şimdi şöyle, bu daha bundan mesela 20 yıl önce, 25 yıl önce bu işe aşçılar, garsonlar restoran açardı. Yanına bir ortak bulurdu. Onlar yapardı. Ama şimdi günümüz, ülkemizin geldiği konumda şimdi aşçı garson nasıl restoran açsın abi?
Şimdi konjonktür değişiyor ya Şükrü abi.
Mutlaka yatırımcılar devreye giriyor.
Şimdi tabii senin kadar eski olmasam da ben de kendi sektörümün mesela 15. yılındayım. Ben ilk girdiğimde hani ben emlak ofisi açıp da içinde 3-4 kişi çalıştırdığın zaman o büyük ya, adamın yanında 2 kişi 3 kişi çalışıyor falan. Çünkü emlakçı demek işte ne bileyim şöyle hani bir masa iki sandalyenin sığacağı kadar bir ofis. Bitti gitti yani, bundan ibaret bir şeydi. Şimdi pazarlık odalarımız var, muhasebe departmanları var, bilmem neler. Şimdi yani Küçüğü 20 kişi falan oldu bu ofislerin.
Allah herkese iş versin ama dediğin gibi bu saydıkların olması gerekiyor.
Aynen öyle. Ve artık böyle hani önceden bir gayrimenkul sektörü biraz daha kaybedenler kulübü gibiydi. İşte adam tekstilciymiş, tekstili batırmış, işte bilmem neymiş, işi düzgün gitmemiş, ne olmuş?
Maalesef.
Yani bunlar hep emlakçı olmuş.
Emlakçı olmuş.
Ama şimdi ben görüyorum mesela hani bunda işte tabii bu sektöre giren düzgün insanların da çok büyük katkısı var. Artık gerçekten üniversiteyi okumuş, işte ne bileyim bu işin eğitimini almış, bu işin üniversitede bölümünü okumuş. Artık hani sektör bence hem senin sektör hem bizlerin sektörü, daha doğrusu dünya bir evrim içinde, bir devinim içinde.
Evrim için evet.
Ama bugün seninle özellikle niye sohbet etmek istedim, onu söyleyeyim sana. Buradan hani bizi izleyen, geldiğimde de bahsetmiştim sana, birçok girişimci, genç kardeşimiz var, arkadaşımız var. Bu insanların için sektör çok da önemli değil. Hani bu bazı şeyler gerçekten evrensel kriterler. Birincisi, senin de bahsettiğin gibi ne dedin cümlende? Ben hiçbir zaman herkesin yaptığını yapmak istemedim. İşte burada ne diyoruz arkadaşlar? Yaptığınız ne iş yapıyorsanız bir farklılık ortaya koyun.
Kesinlikle.
Yaptığım işi severek yaptım. Her gece, her sabah çalışanlarımdan önce geliyorum. İşte son müşterinin belki elini sıkıp öyle gidiyorsun abi. Pazarımı kendim yaptım. İşte ürün kalitesiz olmadıysa Şükrü abi bir gün işte kebap hazırladı. Kebabın tuzu fazla olduysa o gün kebap yoktur arkadaşlar mekanda.
Kesinlikle.
Bunlar hani sende kebap olur, bizde başka bir şey olur.
Yani
Yani bir işte bir eksik sıkıntı varsa onu öyle yapacağına hiç yapma. İşte bu değerler bence evrensel değerler.
kesinlikle kanayan yarayı hemen kesmen lazım şöyle. Belki o gün eksik bir iş yapmış olabilirsin ama aslında ertesi gün daha fazlasını getirecektir.
Peki Şükrü abi, benim programımla <laughs> özdeşleşen bir sorum var. Senden nasıl yanıt çıkar bilmiyorum. Çok da merak ediyorum aslında. Bugün Garson Şükrü bu sektör olmasaydı ne olmak isterdi?
Evet, güzel bir soru. Hizmet sektörü olmasaydı mı dedim.
Hizmet demeyelim de mekancılık olmasaydı diyelim ya.
Ben şöyle, ben
Yani garson veya
garson olarak çalışmaya tercih ederdim. Şimdi şöyle Ramazan Bey, şimdi bu da çok farklı yerlere gidiyor. Garsonluk bir sanattır. Yani herkes garsonluk yapamaz.
evet.
Ama sen bu sanatını icra edersen inan ki hiçbir zaman aç kalmazsın.
Hem maddi imkanlardan dolayı aç kalmazsın hem de manevi insanlar seni sever, saygı duyar. Ama sen ilk önce sanatını icra edeceksin. Yani bu nedir? Gelen misafirini çok mutlu edeceksin. Servisinden, tavırlarından. Zaten sen misafiri mutlu ettin mi, misafir seni mutlu eder yani.
Aynen öyle. Garsonluk sadece masaya tabağı bırakma işi değil.
Yok, kesinlikle, hayır, kesinlikle değil. Yani bu garsonluk gerçekten bir sanattır. Hiç unutmam. Rahmetli Kenan Evren 23 Nisan'da çocukları kabul ediyor makamını. Şimdi çocuklara soruyor. İşte kızım ne olmak istersin? Mühendis, öbür gün oğlum ne olmak istersin? Doktor. Ya çocuklar dedi, hiçbiriniz garson olmaya düşünmez mi dedi. Bunu hiç unutmam. Tabii çocuklar böyle güldüler falan. Yavrum dedi, hepiniz doktor, işte mimar, mühendis olacaksınız da sizi kim hizmet edecek dedi.
Çok doğru.
Şimdi geldiğimiz gün de böyle abi. Şimdi bugün herkes üniversite mezunu, tamam eyvallah. Bir kişi elektrikçi olmaya neden düşünmüyor? Su tesisatçısı olmaya neden düşünmüyor? Aşçı olmayı neden düşünmüyor? Bugün iyi bir usta 50 bin lira maaşı abi.
Evet.
Yani tamam diyeceksin, ülkenin geldiği şeylerden dolayı 50 bin lira çok para değil diye düşünebilirsin ama bir de
Bu program çekildiğinde 1600-1700 dolarlarda diyelim arkadaşlar. <laughs> 50 bin lira az derler abi 2 sene sonra görenler.
şöyle düşün. İşletmeci değilsin. Bir yerde memur olarak çalıştığını düşün.
Evet.
50 bin lira kötü para değildir abi. Yani bugün bir elektrikçi eğer çağır, şimdi bir arıza çıksın 1000 lira servisi.
Tabii.
Şimdi işte dedim ya, yani şimdi herkes sanatını icra etmesi lazım.
Yok ki abi işte teknik.
Garsonluk gerçekten bir sanattır. Ama icra edebilirsen.
Buradaki garsonlar da uzun yıllardır yanında çalışıyor.
Tabii şöyle bizdeki abi bak şimdi bizim şefimiz Nuri Bey 15 yıl biz beraber çalıştık. Hala da çalışıyorduk. Covid'de rahatsızlandı. Ama şükürler olsun şimdi iyileşti. Geldi geri. İşte en az çalışan bizim garsonlardan yani 3 sene, 4 sene, 5 sene.
Süper ya.
Hasan Şef var mesela 13 sene oldu. İşte Uğur var 8 sene, Gökhan var 8 sene. Bu adamlar hepsi emekli oldu burada. Ama iş devam ediyoruz yine.
Aynen. Ne güzel.
Şimdi burada istikrar çok önemli hizmet sektöründe. Yani belki diğer sektörlerde de önemli de bizim işte çok önemli abi.
Peki abi benim sormayı unuttuğum, senin Ramazan şunu da anlatmak istediğin dediğin bir konu varsa yavaş yavaş programın sonlarına doğru geliyoruz.
Sormak istediğim şey varsa sor.
Valla benim sormak istediklerim bunlardı Şükrü abi.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Denizli için bir başarı hikayesisin. Hani o konuda yüzüm burada. Gerçekten yaptıkların için seni tebrik ederim yani.
Ya biz değil, şimdi bunu insanlar, inşallah gençler de yani bir Şükrü değil de 5 tane Şükrü olsun Denizli'de.
İnşallah.
Ama gerçek emeğinin şeyinle olsun. Hakkını vererek.
O zaman abi herkesin emeğinin karşılığını bulacağı günler dileyerek.
İnşallah ama istikrar, azim, çalışma şart.
<laughs> Evet.
Bu olduktan sonra zaten olmayacak diye bir şey yok.
Aynen abi. O zaman kapanışa geçiyorum Şükrü abi.
Tamam Ramazan, teşekkür ederim.
Ayırdığın vakit için biz çok teşekkür ederiz. Konuklarımızdan Remax Revizyon'un YouTube sayfası olan REVİZYON TV Denizli'yi mutlaka takip etmesini, bu videoları beğenmesini, kısacık da olsa bir yorum yapmasını isteyerek bu haftaki programımızı sonlandıralım. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.